Üçgenlerde benzerlik kısmının ikinci dersiyle birlikteyiz arkadaşlar. Burada ABD açısının EAC açısına eşit olduğunu söylemiş. Şuradaki açımız alfa dersem B açımız da alfa olacak. Burada bakın mesela yeşil üçgende şuraya beta desem alfa artı beta şurayı verecek mi arkadaşlar? İki tane iç açının toplamı bir tane dış açıydı. Aynı şekilde bu üçgen ikizkenar üçgen olduğu için burası da alfa artı beta oldu mu? O zaman burada da iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyı vereceği için burası da ne geldi arkadaşlar? Beta şeklinde geldi. Şimdi şu eşit kenarlara K diyeyim arkadaşlar. Yeşille mavinin benzerliğini yazacağım. Alfanın karşısına dikkat ediyorum. Alfanın karşısında mavi üçgende 3 var. Alfanın karşısında yeşil üçgende K var. Beta'nın karşısında mavi üçgende K var. Beta'nın karşısında yeşil üçgende 12 var. Buradan içler dışlarımı gerçekleştirdiğimde K'nın karesi 36. K da buradan 6 geldi mi arkadaşlar? Bundan sonra yapmam gereken şey şu. Burası 6, burası 6'ymış. Bu da ikizkenar dik üçgen olduğu için burası 6 kök 2 oluyor arkadaşlar. Bir alttaki sorumuzda bir sayısal hata var. Onun için bir sonraki soruya geçiyorum. Burada üçgenleri vermiş. 1'e 4 oran olduğunu göstermiş. Ben K'ya 4K yazdım. Şurası alfa olsun. Alfa 90, burası beta olsun. Şurası dikdörtgenin kenarlarının dış tarafı olduğu için beta, alfa, şuraya alfa kalacak. Burası 90 olduğu için 90'ım var, alfam var. Burası da beta olacak. Şu kenarlar kendi arasında eşit arkadaşlar. X'e X dikdörtgenin karşılıklı kenarları. Şimdi buradan devam edecek olursak arkadaşlar, benzerliği yazacak olsam alfanın karşısında 4K var. Burada alfanın karşısında X var. Benzerliğe devam ediyorum. Beta'nın karşısında X var. Beta'nın karşısında K var. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam X'in karesi eşittir 4K'nın karesi. X de buradan ne geldi arkadaşlar? 2K. Yani şu uzunluklarım 2K'ya 2K'ymış arkadaşlar. Şimdi FC uzunluğunu soruyor. Pisagor yaparsam K'nın karesi 2K'nın karesi. Bunu 1'e 2 oran olduğunda direkt K kök 5 olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki üçgenimde de 2K'ya 4K olduğu için küçük olanın kök 5 katı 2 kök 5K olarak yazabilirsiniz. Şimdi oranlamayı soruyor. Kök 5K bölü 2 kök 5K şeklinde. Kök 5'ler ve K'lar gidecek. 1 bölü 2 olarak oranımız geliyor arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki sorumuz, bunu görmesi biraz daha zor. Burada şöyle bir şey yaptım. Şuradaki açıya alfa dedim. Buradaki açıya beta dedim. İkisinin toplamı alfa artı beta şuradaki dış taraftaki noktalı açı. Burası noktalı açım alfa artı beta ise soruda eşit verilmiş zaten. Şu açımda noktalı açım alfa artı beta olacak arkadaşlar. Şimdi yeşil üçgene bakın. Dikkat edin, büyük ABD üçgenine. Burası beta mıydı? Beta ile şu açının toplamı dış açıyı vermesi gerektiği için burası da ne oldu arkadaşlar? Alfa. Bakın maviyle çizdiğim ACD üçgeni ile yeşille çizdiğim ABD üçgeni benzer üçgenler çıktı. Şimdi burada yapmam gereken artık benzerlik için bildiğim kenarlardan faydalanacağım. Küçük üçgende beta'nın karşısına bakıyorum arkadaşlar, 9 var. Büyük üçgende beta'nın karşısına bakarsam 18 var. Şimdi alfa beta'mız var. Bir de boşlukta açımız var. Onu çift çizgiyle gösterelim. Boşluktaki açımızda küçükte karşısına gelen 8 birim var. Büyükte ise bakın alfa beta şurası boşluktaki açım. Üçüncü açım yani. BD'yi sorduğu için burayı karşısına aldım. Zaten dikkat ettiyseniz 1'e 2 oran olduğunu gördünüz. 9'a 18 ise 8'e de 16 gelmesi gerekir. Bir sonraki sorumuz gene ikizkenarlıktan yakalatacak. Şu iki açının eş olduğunu söylemiş arkadaşlar. Burası alfa ise şuraya beta desem iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyı veriyor. Alfa artı beta oldu mu arkadaşlar? Yeşilde iki iç açının toplamı bir dış. Şimdi pembede dikkat edin. Alfa. İlk önce şunu söyleyeyim. İkizkenar üçgen olduğu için buranın karşısı alfa artı beta ise şuranın karşısı da alfa artı beta oldu mu arkadaşlar? Bundan sonra yapmamız gereken şey arkadaşlar, şurada iki tane iç açının toplamı bir tane dış açı olacağı için şuraya da beta vermek. Alfa artı beta şuradaki dış açıyı verecek arkadaşlar. Bu durumda pembe üçgenle yeşil üçgenimiz benzer üçgen geldi mi arkadaşlar? Alfa beta son açılarına mesela teta diyeyim. Buradaki son açısı da teta olsun. Kenar uzunluklarını bildiğim yerlerden hareket edeyim. Teta'nın karşısında mesela yeşilde 18 var. Teta'nın karşısında pembede 27 var. Bundan sonra bildiğim ya da öğrenmek istediğim yere bakayım. Beta'nın karşısında diğer üçgende yeşilde 10'um var. Beta'nın karşısında pembede x'im var. Sadeleştirirsem 18'de 27 2'ye 3. İşte 2'ye 3 gelecek. İçler dışlar yaparsam 2x'im 30. X'im de 15 gelecek arkadaşlar.
İyi öğrenmemiz gereken şeylerden birisi kum saatleri arkadaşlar. Bunları çünkü gelecek yıl içerisinde dörtgenlerin içerisinde paralel kenara falan saklayarak, dikdörtgenin içerisinde saklayarak verecek. Orada çok kullanacağız. Şimdi 5 tane BE kenarımız 3 tane EC'ymiş. <clears throat> Yani burada bulmamız gereken EC'miz 5K ise BE'miz 3K olacak. Şurada yazıyorum. EC'miz 5K, BE'miz 3K. Arkadaşlar bu kum saatlerinde şöyle bir özellik vardır. Yan kenarlar ne taşıyorsa taban kenarları da o oranı taşıyacaktır. Yani mesela 3K'nın yan kenarı şuraya mesela 3M dersem 5K'nın yan kenarına da 5M demem gerekiyor. Şimdi bundan sonra burasına 5T dersem arkadaşlar burası da 3T geldi mi? Bundan sonra 5T değerim 30 sa 3T değerimi soruyor arkadaşlar. 5T 30 sa T'miz 6, 3T'miz de buradan 18 olarak gelir. 5. sayfanın ilk sorusu arkadaşlar yine bir kum saati uygulaması. Burada BE'nin ilk katının CF'ye eşit olduğunu söylemiş. Yani buraya K dersem burası 2K olarak geldi. Bundan sonra biraz önce söylemiştik zaten tabanları ne taşıyorsa yan kenarları da aynı oranı taşırdı. Yani şuradaki kenarıma ben M dersem şuradaki kenarım ne olacak arkadaşlar? 2M olacak. Şimdi burada başka bir kum saati daha var arkadaşlar. Şunu görmemizi istiyor. Maviyle çizdiğimiz kum saatini görmemizi istiyor. Burada da bir kum saati var. Gene yan kenarları M'e 2M mi arkadaşlar? M'in tabanına kaç düşmüş? 8 düşmüş. O zaman 2M'in tabanına kaç düşecek arkadaşlar? 2 katı olan 16 düşecek. Görmemiz istediği şey bu. Gelecek sene göreceğiz demiştik. Bir tane örnek aldık gene. Burada dikdörtgenin içerisinde mesela yeşille gördüğümüz kum saatini saklamış arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Burası 24 birim. Tabanlar da eşit eşit verildiği için 12 12 aldık. 12 24. Yani 1'e 2 oran var arkadaşlar kum saatinde. Eğer bunun yan kenarı x ise diğer kum saatinin yan kenarı ne olacak? 2x olacak arkadaşlar. 12'ye 24, 1'e 2 oran. Şimdi ikinci görmemiz istenilen şey şu arkadaşlar. Bakın şurada pembeyle çizdiğim dik üçgeni gördük mü? 18'im var. 24'üm var. Zaten bu 3, 4, 5 üçgeninin katları defalarca yaptık. 18, 24 burası da 30 geldi mi? Yani 3x'im 30'muş. X uzunluğumda 10 gelecek arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz. Öncesinde bir temel benzerlik teoremini verelim. Thales teoremi diye de geçer bazı kitaplarda. İki üçgen iç içe geçirilmiş şekilde verildiyse şu paralellik şart. Paralellik olduktan sonra benzerliği istediğiniz gibi yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela AD'nin AE'ye oranı deyip AB'nin AC'ye oranı şeklinde belirtebilirsiniz. Ya da AD'nin devamı olan DE'ye oranı, AB'nin tamamı devamı olan BC'ye gibi yazılabilir. Bunlar artık size kalmış. Bu oranlamaları istediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Ben genelde devam ettirme taraftarıyımdır. AD'nin DE'ye oranı eşittir AB'nin BC'ye oranı gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi paralelliği vermiş. BC'nin DE'ye paralel olduğunu söylemiş arkadaşlar. O zaman paralel olduktan sonra benzerlik yazabiliyordum. Çünkü açılar eşit geliyor. Bir kez göstereyim. Şurası alfa küçük üçgende. Ardından buraya beta dersem şurası da beta olacak. Paralel olduğu için. Burası teta ise arkadaşlar şurası da teta olacak. Zaten şu ADE üçgenimiz de ABC üçgenimiz aynı kalıp üzerinde benzer üçgenler. Benzerliği artık açısal değer yazmıyorum. Direkt dediğim gibi öğretmeye çalıştığım gibi yazıyorum. 8'in devamı olan 12'ye, 8 artı 6'nın yani 14'ün devamı olan x'e şeklinde. 8 ile 12'yi sadeleştiriyorum. 2'ye 3. 2x 14 kere 3'ten 42. X değerim de 21 geliyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Gene aynı paralelliği verdiği için direkt benzerliği yazıyorum artık. Açıları falan yazmıyorum. Yazarken ne yapıyorduk? 20'nin devamı olan 12'ye 20 artı 10. Toplam kaç birim arkadaşlar? 30'un devamı olan x'e şeklinde. Burada 20 ile 30'u 2'ye 3 şeklinde sadeleştirdim. 2x eşittir 36. X de buradan arkadaşlar 18 geliyor. Bir sonraki sorum arkadaşlar. Gene aynı benzerliği kullanacağım. 10'un paralelliği falan verdiği için direkt buraları geçiyorum. 10'un x artı 3'e 10 artı 12 ne yaptı arkadaşlar? 22. 22'nin 3x oranı. İçler dışlar yapacağım. Önce bir sadeleştireyim. 2 ile sadeleştirirsem 5'e 11 gelecek arkadaşlar. 5 kere 3 15x 11x artı 33 geldi mi arkadaşlar? 4x'in buradan 33. X'im de 33 bölü 4 olarak gelecek arkadaşlar. Şimdi geldik 6. sayfamızın ilk sorusuna.
Burada arkadaşlar 6. sayfanın ilk sorusunda dediğimiz gibi devamı şeklinde de yazabilirsiniz. Karşılıklı oranlamalar da yapabilirdiniz. Yani mesela 4'ün karşısındaki kenar, tabi paralellik şart arkadaşlar. Paralellik olmadan hiçbir şeyi yapamıyoruz. 4'ün x'e oranı karşısındaki kenara, 6'nın da 9'a oranına eşit. Bazı kitaplar bunu böyle şöyle de gösterebilir. 4'ün tamamını oranı, yani 4 artı 6'nın 10'a. 4'ün şurada göstereyim. 4'ün 10'a oranı eşittir. 4'ün 10'a oranı x'in tamamına x artı 9'a oranı olarak da söyleyebilir. En rahat yol bu olduğu için bu şekilde yapmak daha rahat olacak. 4 kere 9 36, 6x 36 ise x de buradan 6 olarak gelecek. Thales teoremi dediğimiz gibi oranlamaları yazacakken paralelliği ilk önce verecek soruda. Paralelliği verdiğinde AC'nin CE'ye oranı burada verildiği gibi BD'nin DF'ye oranına nedir arkadaşlar? Eşit. Ya da şöyle de yapabilir diyor. AC'nin tamamını oranı biraz önce söylemiştim zaten. BD'nin BF'ye oranını da yazabilir arkadaşlar. Bunu hangi yolu kullanacağınız size kalmış. Şimdi bizim sorumuzda mesela şu paralellikleri vermiş. 10'un 14'e alt tarafındaki kenara oranını yazıyorum ben. 15'in de aynı mantıkla x'e oranına eşit. Buradan 10x eşittir 210, x de 21 santimetre olarak bulunur. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar yine aynı mantık. 9'un tabanı olan 12 gibi düşünürüm. 9'un altındaki 12'ye 2x eksi 1'in altındaki 3x eksi 4 oranına eşit. Burada içler dışlardan önce bir sadeleştirme yapayım. 3'e 4. 3 kere 3 9x, 3 kere x 4 eksi 12, 4 kere 2 8x. Buradan 4 kere eksi 1 eksi 4 gelecek arkadaşlar. 9x'ten 8x çıkarsa x, eksi 12 karşı artı geçti. X de buradan 8 birim olacak arkadaşlar. Gelecek sene göreceğimiz yamukla ilgili mesela. Yamukta da atıyorum paralellik verildiğinde şunların paralelliğini vermiş. Burada A ile B'nin çarpımının 105 olduğunu söylemiş. Biraz önce yaptığımız gibi yine oranlamaları yapacak olsam A'nın 15 oranı X'in B'ye oranına eşit. İçler dışlar yaparsam arkadaşlar AB 15x. Soruda da zaten A çarpı B'nin 105 olduğunu söylemiş. Yani bu arkadaş 105'miş. 15x 105 ise x de buradan ne geldi arkadaşlar? 7 birim olarak buldum.
Şimdi bir altındaki soru arkadaşlar. Direkt artık oranlamalar yapacağım. Bakın 12'ye karşı taraf kaç? 16. 12'ye 16 oran var mesela. Bir de böyle yazayım. O zaman 9'un da neye oranı olacak? X'e oran arkadaşlar. 12x 144. X de buradan 12 gelir. Bu ilk bağıntım. Aynı şeyi bir de şunun için yapsam arkadaşlar. 12'nin 16'ya oranı 6'nın Y'ye oranına eşit arkadaşlar. 1'e 2 oran var zaten. Y değerim de o zaman 8 gelir. 12 8 daha toplamda 20 birim olarak bulunur arkadaşlar. Şimdi geldik 7. sayfaya. 7. sayfada ilk örneğimiz arkadaşlar. Kenar uzunluklarını 10'a 18 vermiş, 12'ye 6 şeklinde vermiş. Bunlar da genel olarak kitapların yapım şekli şu şekildedir. Şöyle bir paralel çektirir ilk önce size. Burası 10 birimse burası da 10 birim. Toplamda burası 18 olduğu için burası ne kaldı arkadaşlar? 8. Şurası da 10 birim. Paralel olduğu için tabi bunlar. Şimdi pembe üçgende bakın iki tane küçük ve büyük üçgen düşünün. Benzerlik var. 12'nin devamı olan 8'e 12 artı 6 ne yaptı arkadaşlar? 18. 18'in devamı olan şuraya K diyelim. 12K buradan 144. K da buradan 12 geldi arkadaşlar. Yalnız bize AB uzunluğunu soruyor. Zaten şurası 10 birimdi. 12 de buradan geldi. Toplamda 22 birim olarak bulduk arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu arkadaşlar. Pembe üçgeni baz alacağız. Dediğimi dikkatlice dinleyin. Bunların tabanları nedir arkadaşlar? 7'ye 9. Yan kenarları da aynı oranı taşır. Yani burası 7K ise şurasının 9K olması gerekir arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken şu. Şuradaki uzunluğumuz 2K geldi mi? Yani şunlar mesela 7M ise 7K'nın karşısı 7M ise bunun karşısı nedir? 2M'dir. Şimdi mavi üçgende benzerliğe odaklanacaksınız. Karşılıklı kenarları orantılı gelecek demiştik. Mesela 7M'in altındaki kenar 2M oranı, X'in altındaki kenar 8 oranı gibi yazabilirsiniz. Bunu çok değişik yollarla yazabilirsiniz dediğimiz gibi. M'ler birbirini götürdü. 2x 7 kere 8'den 56. X de buradan 28 geldi arkadaşlar.
Şimdi bunu biraz önceki soruda yamukta benzerlikle göstermiştim. Bir yol daha var. Bunu da öğrenin. Bunu biraz önceki soru gibi yapacak olursak ilk önce öyle bir yapalım. Şurası 11, burası da 11. 20'den 11 çıktınca şuraya ne kaldı arkadaşlar? 9 mu? BD, DF'nin iki katıymış. Yani burası K ise burası da 2K oldu mu arkadaşlar? Soruda verilmiş zaten. Şimdi benzerliği yazacağım. Paralellikler verildiği için. Şuraya A diyeyim. 2K'nın tabanı olan A'ya oranı devamına. 3K'nın devamı olan 9'a tamamını almayacağız arkadaşlar. Üçgende yapıyoruz çünkü. K'lar birbirini ne yaptı? Götürdü. 9 ile 3 de sadeleşti. A buradan ne geldi arkadaşlar? 6 mı? Şuraya 6 bulduk mu? X uzunluğunu soruyor. 6, 11 daha x'imiz kaç oldu arkadaşlar? 17 birim. Bunu ikinci bir yolla gösterelim. İkinci yol daha güzel. Şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Paralellik verilmiş 11'den 20'ye kadar bu ifade artmış sayısal değer. Peki kaç K'da artmış? Onu düşünün. 3K'da 11'den 20'ye. Yani aradaki fark kaç arkadaşlar? 9. 3K'da 9 artmış. K başına kaç artar? 3 birim artacak. Şimdi ben 11'den itibaren kaç K aşağı inmişim arkadaşlar? 2K. Yani 11'in üstüne 2 çarpı 3 ekleyeceğim. 6 ekleyeceğim. 11 6 daha kaç gelir arkadaşlar? 17. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Karar size kalmış. Şimdi 7. sayfanın sağ üst taraftaki sorusu. Yeşil üçgene baktık. Paralellik verildiği için küçük üçgenle yani ADE ile ABC üçgeni benzer. Yan kenarları bunlarla orantılı geliyordu. Mesela burası 6K ise arkadaşlar 6'ya 6K ise tamamı 10K idi. Yani şuraya ne kalır arkadaşlar? 4K. Bunlar karşılıklı olarak da aynı oranı taşırdı. 6M 4M gibi oran taşıyor muydu arkadaşlar? Şimdi pembe üçgen odaklanın arkadaşlar. Pembe üçgen ters olduğu için benzerliği yazarken biraz yadırgayabilirsiniz. Ama şöyle yazayım ben. 4M'in devamı olan 2'ye oranı. Toplam düşünüyoruz arkadaşlar. 4, 6, 10M'in devamı olan x'e oranı gibi düşünebiliriz. Şu m'ler ikisinde de var. Atı vereyim direkt. 4x 2 kere 10'dan 20. X de buradan 5 gelir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda aynı mantık. Yeşil üçgenler artık benzer üçgen. Yan kenarları aynı oranı taşıyordu hatırlıyorsak. Yani burası 3K'nın 3'e ise 8K'nın 8 olması lazım. Toplam 8K olacağı için şuraya ne kalır arkadaşlar? 5K. O zaman şöyle düşünelim. 3K yan tarafına 3M taşırsa 5K da yan tarafına oranlı olarak 5M getirecek. Yani pembe üçgene bakacağız.
Pembe üçgende benzerliği yazıyorum. Gene aynı şekilde 5m'in devamı olan x'e, 8m'in devamı olan 16'ya. M'leri direkt olduğu yerde götürdüm. 8 ile 16'yı da sadeleştirdim. 2. X'in buradan 5 kere 2'den 10 geldi arkadaşlar. 7. sayfamızın son sorusuna geldik. 7. sayfamızın son sorusu. Direkt karşılıklı oran yazabiliyordum hatırlıyorsak. Mesela 18'in 24'e oranı. Paralellikler falan verilmiş, buraları direkt atladım. X'in 8'e oranla eşit. Kaç katı arkadaşlar? 3 katı. 8'in 3 katı. O zaman neyin 3 katı 18 yapar? 6'nın x değerim 6'ymış. Aynı şekilde 18'in 24 oranını yazarken 3'ün de y'ye oranını yazabilirim. Kaç katı arkadaşlar? 6. O zaman neyin 6 katı 24 yapar? 4'ün. Y değerim de 4'müş. X artı y'yi soruyor. 4 6 6'dan bu da 10 santimetre geliyor arkadaşlar.